Şok yine şaşırttı. yedi on üç Mayıs arası öyle ürünler gelmiş ki, hem raflar hem fiyatlar konuşuluyor. Şampuanından rimeline, mandalından parfümüne kadar her şey bu videoda. Başlamadan önce bir abone ol. Sonra birlikte şaşırmaya devam edelim. Clean şampuan güçlü ve parlak Yasemin özlü yetmiş beş lira. Clean şampuan kepeğe karşı zeytinyağlı yetmiş beş lira. Elidor güçlü ve parlak şampuan yüz yirmi beş lira. Dermokil kolajen ve siyah sarımsak sağlıklı uzama etkili şampuan yetmiş beş lira. Dermokil kepek karşıtı şampuan bir litre yetmiş beş lira. Dermokil biyotin ve kafein dökülme karşıtı şampuan bir litre yetmiş beş lira. Duru Fresh banyo sabunu yetmiş beş lira. Dove sıvı sabun yetmiş beş lira. Nivea Soft bakım kremi nemlendirici elli dört lira doksan kuruş. Mon Amor hızlı kolay manikür pedikür peeling yetmiş beş lira. Garnier makyaj temizleme suyu yüz dokuz lira. Nivea sivilce karşıtı beyaz kil maskesi elli dört lira doksan kuruş. Nivea canlandırıcı yüz yıkama köpüğü elli dört lira doksan kuruş. Mon Amor meyveli lip balm yetmiş beş lira. Mon Amor A S Lip Gloss yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Maybelline New York Superstay Crayon Kalem, Ruj iki yüz otuz dokuz lira. Maybelline New York siyah maskara iki yüz otuz dokuz lira. Maybelline likit allık dokuz numara iki yüz seksen dokuz lira. Maybelline likit allık üç numara iki yüz seksen dokuz lira. Mon Amor Super Size Maskara yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Mon Amor figürlü lip balm yetmiş beş lira. Vepa saç fırçası seksen dokuz lira. Pi renkli mandal toka yüz yetmiş dokuz lira. Pi makyaj fırça seti altı li yüz yirmi dokuz lira. Pi mandal toka ikili yetmiş beş lira. Elseve Hydra Hyonic maske yüz elli dokuz lira. Elseve Dream Long maske yüz elli dokuz lira. Elseve saç kremi kuru ve sert saçlar için yüz on dört lira. Gliss Oil Elixir sıvı saç kremi seksen altı lira yetmiş beş kuruş. Elidor saç bakım yağı avokado üzüm yüz otuz dört lira. Hop saç boyası yedi nokta bir küllü kumral yetmiş beş lira. Hop saç boyası altı nokta yedi çikolata kahve yetmiş beş lira. Hop saç boyası bir nokta sıfır siyah yetmiş beş lira. Hop saç boyası yedi nokta sıfır kumral yetmiş beş lira. Hop saç boyası üç nokta sıfır koyu kahve yetmiş beş lira. Hop saç boyası sekiz nokta üç bal köpüğü yetmiş beş lira. Hop saç boyası altı nokta sıfır koyu kumral yetmiş beş lira. Elidor yedi yirmi dört bakım kremi belirgin bukleler doksan dört lira elli kuruş. Elidor yedi yirmi dört bakım kremi anında onarıcı doksan dört lira elli kuruş. Hobi enerji saç gölesi sert elli dokuz lira doksan beş kuruş. Morphos Ultra Strong saç spreyi doksan dokuz lira. Pierre Cardin Amor parfüm ve deodorant iki yüz doksan dokuz lira. Fa Roll-On Sport Man yetmiş beş lira. Fa Pink Passion Roll-On yetmiş beş lira. Rexona Deo Mask Deodorant ve Roll-On yüz yetmiş dokuz lira. Rexona Deo Mystic Deodorant ve Roll-On yüz yetmiş dokuz lira. Nivea Fresh Natural Kadın Stick Deodorant doksan dokuz lira elli kuruş. Nivea Men Fresh Active Erkek Stick Deodorant doksan dokuz lira elli kuruş. Rexona Men Cobalt Dry Stick Roll-On doksan dokuz lira elli kuruş. Nişe Kadın Parfüm La Belle yüz dokuz lira. Nişe Kadın Parfüm Bombshell yüz dokuz lira.
Lady Club vücut spreyi yetmiş beş lira. Kotex ince günlük pet otuz dörtlü otuz üç lira. Kotex Ultra Hijyenik Ped gece on altılı doksan altı lira. Kotex Ultra Hijyenik Ped gece altılı kırk bir lira. Kotex Ultra Hijyenik Ped normal yirmi dörtlü doksan altı lira. Kotex Ultra Hijyenik Ped normal sekizli kırk bir lira. Kotex günlük ped normal otuz dörtlü yetmiş bir lira. Kotex Natural gece pedi on dörtlü doksan altı lira. Orkid Ultra Extra gece bir paket bedava yetmiş beş lira. Veet Klasik Ağda bandı on ikili altmış dokuz lira elli kuruş. Veet Klasik tüy dökücü krem altmış dokuz lira elli kuruş. Gillette Simple Venus iki bıçaklı dörtlü elli dokuz lira doksan kuruş. Evet dostlar, bu haftalık da şokun raflarında ne var ne yok süpürdük. Hem güzelleşeceğiz, hem tasarruf edeceğiz. Cüzdan mutlu, saçlar parlak. Beğendiysen bir beğeni bırak, abone değilsen şok olma, hemen tıkla. Haftaya yeni indirimlerde, yine şaşkın fiyatlarda görüşürüz. Şimdilik hoşça kal, markete gitmeden videoyu paylaşmayı unutma çünkü paylaşan kazanır.